Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 10 Ocak Cuma günü akşam İzmir Şirinyer Hipodromu at yarışları tahminleri hakkında değerlendirmelerimi paylaşacağım. Toplamda 7 koşu, bir tane altılımız var. Bu arada gündüz Antalya tahminlerimi de bir önceki videodan dilerseniz izleyebilirsiniz. Gelelim İzmir'e. İzmir'de toplamda 7 koşu var. Birinci koşuyla başlayalım 7'li plase oyunlarına. Handikap 14 3 yaşlı İngilizler. Money Hunter Banko 2 numara. İbrahim Sefa Söğüt'le ara sonrası bir yarış gördü. İkinci oldu. Daha iyi durumda 1 numaralı kulvardan da çıkacak tekimizdir. 7'li plase oyunları için birinci koşuda 2 numaralı Money Hunter. Gelelim altılı Ganyan'a saat 19'da 3 yaşlı İngilizler 1200 kumda maiden bir yarışla başlıyor. Bu koşuda favorimiz ve önceliğimiz 8 numara Feyzullah Avcı'nın bineceği Flamet Rover. İlk startında ikinci olmuştu. Rakip olarak kendisine 11 numaralı Tendücan Gökhan Gökçe ile, o da ilk startında ikinci olmuş bir isim. Daha sonra burada 10 numaralı Lodato iyi bir orijini var. Mutlaka değerlendirilmeli. Nevzat Avcı ile yazıyoruz. Ve son olarak da 4 numaralı Dark Prince diyorum. Mustafa Çiçek'le uzun bir aradan sonra dönecek olsa da tercihli kulvardan çıkan safkana, en dış kulvardan çıkan bu safkana da Dark Prince'e dikkat diyoruz. 4 numarayı da yazdık. Sıralama 8, 11, 10, 4. Üçüncü koşu ikinci ayağa geldik. Şart 4 dişi 4 yaşlı Araplar 1900 kumda düzenlenen bir yarış. Bu koşuda ise favorimiz Ekürler'den 5 numaralı Baş Suvari Muhammed Mir Bilgin'le 1 numaralı kulvardan çıkan safkan ekür avantajı da var. Rakibi 10 numaralı Spring Love olacak Mertcan Çelik'le oldukça istikrarlı bir Yılma Başar temsilcisi yazıyoruz. Onun dışında 2 numaralı Özgün Sultan Mustafa Çiçek ve 3 numaralı Tomris Kız burada aprantisi Alperen Oluk'la yazılabilir. Sıralama bu koşu için ikinci ayak için 5, 10, 2, 3 şeklindedir. Dördüncü koşu üçüncü ayağa geldik. Handikap 16.400 kum. 4 yukarı Araplar mücadele edecek. Favorimiz burada 8 numaralı Çam Sakızı olacak Muhammed Mir Bilgin'le. Rakip olarak kendisine 10 numaralı Katı Zeynel'i 52,5 kilo hafifliğiyle Görkem Özçelik'le önereceğim. Onun dışında iki isim daha yazmakta fayda var buraya. 5 numaralı Kazancı Nevzat Avcı ve 1 numara Barın Bey Alperen Oluk aprantisiyle yazdık. Sıralama nasıl oldu? Dördüncü burası düzeltiyorum. Burası üçüncü ayak. 8, 10, 5, 1. Sıralama bu yönde. Şimdi dördüncü ayağa geldik. Yani beşinci koşu şart 5, 4 yukarı İngilizler 1400 kumda. Burada ise açıkçası ben 2 numaralı Dragon Pulse'un Nevzat Avcı ile kazanmasını beklerim. Tekimizdir. Dördüncü ayak 2 numara Banko.
6. koşu 5. ayağa geldik. Meydan 3 yaşlı İngilizler 1200 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta iki atı ben hem derece hem performans olarak birbirlerine yakın gördüm. 3 numaralı Black Breeze Muhammed Mirbilgin ve 5 numara Hasan'dı Eren Aktu. 3-5 iki atla yeterli gördük. Duruma göre hatta burası tek bile geçilebilir ama şimdilik 3-5 diyorum. Geldik son koşu handikap 14, 4 yukarı İngilizler 2100 kumda start alacak. Burada ise önceliğimiz 8 numaralı Remziye'nin oğlu olacaktır. Aprantisi Muharrem Ok ile daha önce de yarış kazanmıştı zaten. Rakip olarak kendisine 10 numara Cool Power'ı Mertcan Çelik'le yazıyorum. 7 numara Ekürlerden Asilikon Bekir Mert Mırık ve son olarak da 6 numaralı Minguinho Alperen Oluk'la yazdık. Sıralama son koşuda 8, 10, 7, 6 şeklinde oldu. Böylece İzmir'deki 7 koşuyu kısaca değerlendirmiş olduk. Sizler de kendi görüşlerinize göre tekrar bir gözden geçirirsiniz. Vakit ayırıp bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Onun dışında kanalımıza ücretsiz abone olup yine bize destek olabiliyorsunuz. Şimdilik İzmir için görüşlerimiz böyle. İki programı da yorumladık. Antalya'da 7 koşudu, İzmir'de 7 koşudu. Birbirine yakın programlar. Artık hangisini takdir ederseniz umarım faydalı olabiliriz. Şimdiden herkese bol şanslar dileriz.